Herkese merhaba arkadaşlar, Yürek Kardeşliği kanalına hoş geldiniz. Ee, geçenlerde hepsiburadadan bir tane pekoko marka e, bir püskürtmeli yazıcı aldım. Bu portatif bir yazıcı. Yani çantanıza koyup herhangi bir yerde beğendiğiniz bir resmi çıkartabiliyorsunuz. Onu da zaten kağıtlar üzerinde göstereceğim. Ee, ondan önce ürünümüz burada. Hepsiburadadan aldım bunu. Ee, üç gün süre vermişti kargo ama iki günde elime geçti. Sıkıntıları tabi ayrıyeten bir büyüklüğü var. Ee, asıl yazıcı bu. Yazıcının markası pekoko. Kutusunda Handheld Printer yazıyor sanırım. Püskürtmeli yazıcı demek. Bunu çıkartıyoruz. Kutusundan bu çıkıyor. Bir tane kablosu çıkıyor, yani şarj kablosu. Bunu kenara atıyoruz. Bir tane de şöyle bir şey çıkıyor. Yazı yazarken hani hizada olsun diye. Herhangi bir kullanma kılavuzu falan fıstık çıkmıyor. O zaman şu kutumuzu şuraya alalım. Şarj kablosunun zaten uzunluğunu falan fıstığını söylemeye gerek yok. Yani valla ben bunları anlamıyorum. Type-C mi ne zımbırtıysa onları bilmiyorum. Şöyle bir uzunluğu var. Şuradan şöyle göstereyim de. Yani buradan oraya kadar falan. Daha önce de söylemişim. Şöyle bir şey çıkıyor. Ve asıl ürün burada. Böyle sarılmış şekilde kutunun içindeydi. Ayrıca bu çıkıyor. Şurada bir tane yazıcı işareti var. Ayrıyeten kartuşu da burada. Tabi tekrar oturtturabilirsek inşallah. Bunu oturtturması biraz nazik olacak. Evet, oturdu. Kartuş zaten üstten buraya geliyor. Şuraya basıyoruz ve çalışıyor. Onun haricinde bir tane uygulaması var Pekoko'nun. Tabi ona en son bir tane anlatacağım. Şöyle bir uygulaması var. Tabi bu Play Store'da maalesef yok. Play Store'a yazdığınız zaman Pekoko diye. Bakalım. Maalesef çıkmıyor. Yani değişik değişik yazıcı şeyler çıkıyor. O yüzden yok. Ama e, satıcı firma diyor ki siz bunu diyor Play Store'da veya App Store'da, yani iPhone'un App Store'unda bulabilirsiniz diyor. Ben şuradan bir kağıt alayım. Hemen uygulamayı başlatalım bari. Şöyle kameramızı da ayarlayalım. Bu zaten takılı geliyor. Normalde ayrı ayrı gelmesi lazım sanırım. Öyle bir şey var. Tabii kullanma kılavuzu çıkmıyor. Bu bir ayrıntı. Ayrıyeten bir ayrıntı tabii. Şuradaki şeye hiç bakmayın. Buradan da yapamıyorsunuz. Onu da alınır mı derseniz size kalmış bir şey. Ama satıcı şeylerine, yorumlarına iyi bakmanız lazım. Şuradan hemen basılı tutuyoruz. Yani bir kere basıyoruz. Zaten mavi ışığı yanıyor. Koruyucu kapağın üzerinde durması lazım her zaman. Çünkü içinde bir kartuşumuz var. Toz kapmaması için. Ee, burada uygulamanın üzerine tıklıyoruz. Burada daha önceden ben giriş çıkış yaptığım için hemen Bluetooth istiyor. Ve ayrıyeten de konum istiyor. Ne alakaysa ben de bilemedim. Daha sonra Pekoko şeyi buluyor. Yazıcıyı görüyor yani. Ee, ben daha önceden yazdırdığım yazılar var. Şöyle göstereyim. İşte yürek kardeşliği, abone ol, beğenmeyi unutma, bildirimleri aç. Bir de Beytullah'la aynı kanalda e, ortaklık yaptığımız için onları yazdırdım. Bunu nereye yazabiliyorsunuz? Cama yazılmıyor. E, işte ne bileyim hani e, Telefonun kılıfı güzel olsun, afilli olsun deyip de e, afilli olsun deyip de oraya da bir yazı yazmaya hiç kalkışmayın. Çünkü oraya da olmuyor. Denedim. Hatta iki gün boyunca, bir gün boyunca falan bekledim. Şu ışık, ayrıyeten bir şey daha açıklama yapayım. Uyku moduna girdiğini söylüyor. Yani şu anda <laughs> yazmaya kalksa yazmaz. O da bir ayrıntı bir şey. Ee, bir gün boyunca bekledim. Elimde şöyle bir gezdirdim, siliniyor. İşte yani yüzeyler ne olması lazım? Tahta. Tahtanın üzerine yazdırdım. Güzel yazıyor. Kağıda, ne bileyim bu ölçekli şeyle yazdırdığım zaman çok güzel yazıyor. O zaman şöyle bir şey yapalım. Hemen tekrar. Bu uyku moduna girdiğinde aynen şunu yapabilirsiniz. Kapatıp açabilirsiniz. Ya da şuradaki yazıcıya basıp uyandırabiliyorsunuz. Burada da otomatikman zaten buldu. Buradan look diyoruz. Şu yürek kardeşliği yazısını yazdıralım. Ben böyle bir yazı yazmıştım ilk geldiğinde zaten.
Transferring files. Don't lock screen or exit application.
Böyle bir şey diyor. Ve kırmızı ışıklar yanıp sönüyor. Ve bundan sonrası sadece ve hemen şey kesiyor. Sanırım şeyden dolayı.
Transferring files. Don't lock screen or exit application.
Satıcı da aynısını. Yani bunu yapıyor. Son zamanlarda bende de yaptı. Yani ilk önce bir kendi boşluğum <laughs> dersiniz artık nedir bilmiyorum.
Transferring files.
Onu alsanız yetiyor yani.
Don't lock screen or exit application.
Böyle yazıyor. Hemen ikinci bir şeyimize geçelim. Abone ol yazısı var bende.
Transferring files.
Bu biraz daha büyük.
Don't lock screen or exit application.
Resim çıkartıyor mu diye merak edilecek bu. Ee, resim bakalım. Hemen. Bir de şöyle bir şey daha var. Ee, yeni bir şey oluşturacaksınız. Buradan new diyorsunuz. Yani yeni diyorsunuz. Yeni bir karakter açıyor zaten. Yeni bir dosya açıyor. Buradan resim diyorsunuz. Şuradan telefonunuzda varsa albümden resim seçiyorsunuz. Ben Yürek Kardeşliği'nin şeyini seçiyorum mesela.
Şöyle bir şey. Tabii telefon da büyük, tripodum da büyük. O yüzden şey yapmıyor. Aslında bunu böyle yapalım. Sadece büyütelim bunu. Daha sonra
Transferring files. Don't lock screen or exit application.
böyle çıkıyor. İlk önce bir silik çıkıyor. Daha detaylı gösterirsem şöyle. Yani resimde beş para etmez diyebilirim. Yani diyor ya hani satıcı da söylüyor bunu. Satıcı firma diyor. Resimler çıkartabilirsiniz, emojiler çıkartabilirsiniz diye. Alın işte size. Yani ben bunu bir şeye, tişörte falan basmak istesem imkansız, basamıyorum. Bunu öğrenmiş oldum. Ha, bunu bir tişörtte denedim mi? Yazıydı, isimdi, hepsini denedim. E, atlette denedim tabii, beyaz bir atlette denedim. Her yerine Aykut Kapıcı, yürek kardeşliği falan yazdım. İyi, güzel. Ama üzerinizdeyse ve bu sıcaklarda terlediyseniz yazılar berbat oluyor. Yıkadığınızda zaten çıkıp gidiyor. O zaman ne yapalım? Hemen şuna geçelim. Bu bir tahtamız zaten bizim. Şu şeyimiz, şeyimiz. Buna benim ismimi yazdıralım.
Transferring files. Don't lock screen or exit application.
Şöyle. Ha, bu bir zarar verir mi? Tabii satıcı firma bununla alakalı bir şey söylemiyor. Ben de baktım, herhangi bir zarar vermiyor. Şöyle bir şey daha vardı. Şu ürünümüz. Bu zaten şeyin içinde geliyor. Üzerine bastırdığınız zaman yani illa telefondan bir komut vermenize gerek yok. Yani bu bildiğiniz çizgi. Hani üst üste şey yapacaksınız diye şey yok. Bir kere yazdırdığınız, yazdırdığınızda direkt kaydediyor. Daha sonra bastığınızda mavi ışıklar yanıp sönüyor. Tamam diyor. Yazmaya hazırım diyor. Ve yazıyor.
Yani bu da böyle. Eğer ki şöyle bir şey, metalin üzerine nasıl yazar, yazıyor diyorsanız, onun da hemen şöyle bir, tabi yazmadı maalesef. Normalde yazıyor. Bu da bizim aksiliğimiz olsun bari. Normalde aa, kapağını kapatmıştım. Ha, işte metalin üzerine yazıyor. Güzel. Bunu bir gün bekletin. Yine siliniyor. Yine siliniyor. Yine siliniyor. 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 Yani şuradaki aksilik için özür dilerim tabi ayrıyeten. Ee, ben bunda ne gibi sıkıntılar yaşadım? Şöyle bir sıkıntılar yaşadım. Ben siparişi verdiğimde faturam oluşturuldu benim. Faturayı oluştururken satıcı firma e, benim ismimi yazacakken kalkıp adresimin ismini benim ismim olarak yazmış. Yani Osman Yılmaz diye yazmış. Bunu fark ettim ve hemen hepsiburada aradım. Dedim böyle böyle, hani benim faturam yanlış yazılmış. E-arşiv faturam. Tamam dediler, hemen firmaya iletiyoruz dediler. Ama firma tamam işte acelem var falan dedi. Tabii ulaştım bu uygulamanın olmadığına dair. Tamam dedi ama geçiştirdi. Daha sonra tekrar aradım. Yine biz bir kayıt oluşturuyoruz falan dediler. Kayıt oluşturdular. yedi gün beklettiler. yedi gün bekliyorsunuz. Hepsiburada hiçbir işlem yapmıyor. Yani yanlış fatura yapan bir adamı orada satış işlemi hala yaptırıyorlar. Ben anlamıyorum. Bir de görgüsüzce diyor ki en son aradığımda, diyorum hani bunun sonu ne olacak? Bir faturayı düzeltip de göndertiremediniz satıcı firmanıza diyorum. Yani bir tane görgüsüz var. İsmini bilmiyorum. Unuttum daha doğrusu. Söylemişti. Diyor ki ben bile diyor bu siteden diyor, yani diyor hepsiburada da e, çalışmama rağmen diyor, ben diyor buradan diyor ürün alırken diyor firm, e, satıcıların diyor şeylerine bakıyorum, yorumlarına bakıyorum. Tabii ben geri zekalıyım, yorumlara bakmadım. Zaten yorum yoktu ki.
Ha sen yorum yaptın mı derseniz ben yorum yaptım. Ürün güzel. Kargoda sıkıntı yok. Ama firma faturayı yanlış yazmış. Dedim, bıraktım. Ha, biri daha yazmış. O yoruma şey yaparak biri daha yazmış. Demiş cama yazılmıyor. Hemen siliniyor. İşte aynı benim dediğim gibi telefon kılıfına falan yazılmıyor. Şudur budur. Ben bu e, Pekoko'nun şeyini, uygulamasını nasıl indirdim onu da göstereyim size. Hemen şuradan şöyle yapayım. Şuradan Google'a giriyoruz. Google'a Pekoko yazdığımızda zaten kendi şeyi çıkıyor. E, firması çıkıyor. AliExpress, YouTube falan. Bu zaten kendi şeyleri çıkıyor. Sonradan yükleyenler falan. Şu ilk baştakine, yani ilk baştakine tıklıyoruz. Hemen geri geleyim. Eğer olur ya alırsanız. Ha ben tavsiye ediyor muyum? Ederim. Ama başka bir firmadan olursa güzel olur. <clears throat> E, sitede Türkçe şey yok. Sadece İngilizce var. Sitenin de bir şey yani. Search Support diyorsunuz. Şuraya basıyorsunuz. Hemen geri gelip onu da göstereyim de. Biraz şeyde kaldığım için şurayı yakınlaştırayım. Bunu söylüyoruz. Yine burası İngilizce geliyor. Şuradan zaten indir dediğinizde e, kare kod iniyor ya da A P K'sı iniyor. But, e, bunu en düzgün nasıl indirebilirsiniz? Bilgisayarınızda Pekoko yazıp oradan indirebilirsiniz. Yani Pekoko yazıp zaten ilk baştakini gösteriyor. Anca öyle olur. Telefonda biraz göstermesi zor. Çünkü çevrim yapmayı ben de İngilizceyi fazla bilmiyorum. Ee, bunların zaten YouTube'daki kanalını buldum. Oradan telefon numaralarına ulaştım. İşte anlatmıştım zaten. Ve adam çok e, nasıl diyeyim, yardımcı oldu mu? Yarı yarıya yardımcı oldu. E, sıkıntını belirttiğin halde yani tamam dedi ama geçiştiriyorlar. Ben malzemeyi sattım mı? Sattım.
Ben paramı aldım mı aldım hesabı yapıyorlar. Ki hepsi burada e, firması da aynısını yapıyor. Nasıl olsa diyor aracı firma istediğini aldı, ben de buradan kar payımı aldım. Ve zaten ben bunu söyledikten sonra da, e, bunu bildikten sonra da tek diyeceğim lafı da geçen gün müşteri hizmetlerindeki e, bayan arkadaşı da söyledim. Yani bu zamana kadar benim <clears throat> bilgilerimi kalkıp da şey yapmayın, e, işlemimi yapmayan insana, yani ben bu adamın için ne derim? Bir fatura yazmayı bilmiyor derim. Bakıyorum fatura, e, fatura adres detaylarına falan. Yani Aykut yazıyor. Osman yazan bir yer yok. Adam kalkmış kafasından ev adresinin şeyini Osman Yılmaz diye yazmış. Yani nasıl bir şeydir ben bilmiyorum. Başka bir yerde olsa bu bildiğiniz veryansın edilir. E, bugünkü ürünümüz de buydu arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ki kanalımız daha da büyüsün. Şu anda yüz on dört abonem var. Abonemiz var daha doğrusu. İnşallah bundan sonra da yürür diye düşünüyorum. Herkese iyi günler, hayırlı günler diyorum.